Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle Call of Duty Modern Warfare iki serisine devam ediyoruz. <clears throat> Sesim biraz garip çıkabilir. Nedeni de e, uykudan full yeni kalktım. Bağırmakta bile zorluk çekiyorum. Çünkü biliyorsunuz Call of Duty oynarken ayı gibi bağırıyorum. Ayı, ayı diye falan filan. Şimdi bayağı sesim değişti harbi. Ses tellerimi süpürge bağladım. O değil de bir dakika. Umarım ses değiştirici açık değildir. Neyse, devam edelim. Bölüm kaç bilmiyorum demeyeceğim. Bölüm dört herhalde. Evet. Hep öyle diyorum, bu sefer demeyeceğim. Mouse da getirelim böyle. Okey, süper. O bayram olsun. Süper. Süper süper süper. Şöyle çıkar. Oha, tarama lan adamı. Bayılsınız ya. Ya o değil de ben bir rahat edemedim. Tam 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 tam. Rahat etme sorun. Tamam. Dur, şunların önünü tutarsam geçebilirler mi? Geçiyorlar bal gibi. İttiriyorlar ayı. E şöyle devam edelim. Avcı iki bir konuşuyormuş. Şimdi bütün hepsi. İşte tamam. Askerler geliyor bize doğru. Ama iyiler. Kötüler de gelecek. Niye çıkıyorsun? Out niye yapıyorsun? Şu ne yapacağız? Şimdi. Veremez mi? Ne yapsak verir? Evet. Raptor. Yok, görünmeyecek burada.
Ben zaten aracı atmıyorum. Tamamdır. Ben neredeyim? Gerizekalı. Var mı lan bana düz bakan ya da yan bakan? Hepinizi öldürüyorum zaten. Var var var. Gelir. Konu on iki yönünde. Ayı. Ayı. Tek anlamıyla bir abicim. Ayı. Şöyle. Tamamdır. Okey. On me. Bunu biraz daha düzeltelim. Ha. Tamamdır. Devam. Bu da iyi. Tamamdır. Ne yapacaksınız la, yiyecek misiniz? Et dolabı nerede? Bu değil mi et dolabı? Ha. Raptor. Şöyle. Ya bunun grafiği çok düşürülmüş be. Ya bu ne lan, gülüyor. Sırtıyor adam. <laughs> Aç çatısını aç. Nereden çıkılıyor? Ha. Burada bir şey var. Çık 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 çık. Anti tank neydi? O da neyin işiydi? O değil de. Şimdi ben bunu abi bizden.
Termal optikler var. Kullanırız. Neredeydi? Bu? Ha, şuralardan saldırıyorlar değil mi? Tam sen buradan saldır. Ben bu koçu çok seviyorum ya. Her zaman yanında götürüyorum. Hadi birini var bak, şunu vur hadi. Pislik. Ama menzili konusu da var. Menzil söz konusu. Konusu ne? Neyse. Dur bak. Termal var imiş. Arkadaşlar FIFA World videoları gelecek. Diyeyim şimdiden bilgilendireyim. Kuzeye tamam. Kuzey neresi lan? South West North. Koş. Allah şunu. Hı. Ben de şunları halledeyim. Koş koş koş. Hı. Tamam. Ha çok eğlenceli abi. Çık hadi. Ne çıkmıyor? Şey yok mu be? Ha şunlardan. Şimdi şuraya koyalım şöylesine. <gasps> Sen onu mu bozdun? <sighs> Lanet olsun. Hepinizi şimdi geberteceğim lan. Hepinizi geberteceğim. Var mı lan bana bana yan bakan? Lan. Ya abi bu ne yapıyor S G T olayı? Gerizekalı. Arkamızdalar diyeceğine vursana. Ha, bozulmamış. Ben bunu edemem. Dur şuraya koyacağım. F G yerleştir. Şöyle. Güzel. Burası termal optikler kullanacağız da. Kanketa. Ondan önce bir şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Gereken bir şey. Çünkü ayı gibi geliyorlar yoksa. Nasıl düşmedi?
Yok artık. Tamam arkadaşlar, devam ettiriyorum. O kadar ileri almadım. Sadece şunu aldım, şuraya koydum. Bitti, sonra devam ettirdim. Keşke durdurmasaydım, beş saniye bir şeydi diye düşünüyorum. Şunları alalım. Millet yoksa koyuverelim. Tamam, orası güvenli şu an. Bir kişi gelse zaten bir kişiye yetiyor bombalar. İşte lanet olası tarafa. Ne konuşuyorsunuz lan oraya? Lan nasıl ölmedi be? Ya sniper'la vurulan bir şey nasıl ölmez? Selamünaleyküm. Aleyküm. <laughs> Ya çok eğlenceli lan uçmaları. Ne? Çok kötü sessizlik oldu biliyor musun? Ne? Ha. Sabriyim ya. Tamam. Tamamdır. Kuzeyden bir T R geliyor. Oo, çok kötü bir T R tanktı. Kuzeyden mi geliyordu? Kaç. Okey, okey. Okey, sen kızma. Ay gibi indim oğlum. Korkudan çöplerin üzerinde dolaşıyorum. <laughs> Asasinim ya. Ne yaptım oğlum? Restoranda tam. West, okey. Şurada. Şu uçuyor, öldür, tamam. Süperimi de aldım. Lan ne kadar tekerleğim vardı lan öyle. Sniper'cılığa bak Allah aşkına ya. Ama bir dakika, shift'e basılmadı orada, benim suçum değil o. Abi bu ne be, shift tut şunu. Burada avcı vardı herhalde ki içeride. Hatırladığım kadarıyla.
Lan olsun. Ne yapacağım oğlum ben şimdi? Burada ölürsem var ya. Üzerime tarandı. Bütün mermiler. Son bir... Lan geldim. Neyse arkadaşlar devam edelim. Çıksana üstüne. La la la. La, la bir yere saklan. Ya ortalıkta gezmeyiz işte be. Ya bu ne kadar öldüm bu bölümde be. Oha bizdensin, tamam. İyi güzel. Ha birini indirdim. İndir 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 indir. Ha süperim. Lan lan lan. Koş. Koşalım. Ama kaç dakikalık video etti la. Çıkar mısın arkadaş? Koşamıyorum da be. Ne geliyor? Oldum vallahi ben. Ben şöyle hepsini tarayacağım illa. Oldu mu? Hala var ya. Tamam. Bir tane daha vursaydın. Lütfen. Şöyle. Aa, içeriye atamadım. <clears throat> Hadi.
iki bir merkez. Biz iki bir. Oha! Oraya buraya. Aa, Burger Town vurulmuyor. Burger kasabası. Evet. Önümde adam var ya. Ben ne yapayım? İyiye kadar uzanır. O ne be? <laughs> İyiye kadar, iyiye kadar uzanır. Bir dakika. Oh yeah. Oh be, süper oldu. Tamam. Hangi buradaki restoran? Hangi restoran oğlum? Kaç tane? Ha. Orası. Ya, ya yeter ama be. Ya, ya. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Çöpün içinde bilgisayar buldum, <laughs> aldım. Neyse. Devam edelim. Ne yapayım abiciğim? Sanki benim suçum. Planınıza da zaten. Şimdi. Bu nasıl plandır ya? Ya bu nasıl plandır ya? Oradan başlarsa kafayı. Bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Aşağı inme merdiveni yok mu? Of, dümdüz inme. Sen niye geldin lan? Dan. Dan da yerim ben onu. Beni takip ediyor. Neyse şuraya gidelim de Raptor'u alak. Ne yapayım abi, kolay mı lan? Nerede düşman? Düşman nerede? Bitti mi? Hah. Of. V I P. V I P'ymiş lan adam. Koru. Nerede oğlum V I P? O da Raptor. Nerede oğlum bu ya? Ha, kuru. Tamam sen gel.
Tamam sen gel, ben koruyorum. Koş oğlum. Oğlum koş. Koş. Koş vallahi koruyamayacağım. Koş oğlum. Koş. Koş. Koş ne ya? Koş. Ama bilerek dedim. Ne <laughs> Uzun eşek. Ha, koyamayacaksın buraya. Ben de bug'a takılacağım. Ha bug'a takıldım. Ha. Konvoy hazır mı? Eh. Sen falan. Vallahi geliyor oğlum, bu ne? Good head, good head. Tamamdır. Bir. <laughs> Bir adam öldü. Ne öldürdün oğlum lan? O neydi öyle harbi? Abi beş kötü be. Ben elli falan istiyorum da elli ne abiciğim? Neyse hadi bakalım. Ne havalandım böyle gaza geldim oğlum. Nerelerine indireceğim de o tepe dışında yukarıdan ateş ediyoruz. Neresine indireceğim? Neresine? Allah'ın delisi. Bağırmana gerek yoktu. Hem offline olursa olsun yani, zaten kullanamayacağız. Söyleyince ne? Biz de burada şey yapacağız. Biz de böyle yapacağız artık. İndir. O nasıl indirmekte? İndiremezsin. O, aa bizde. Kaç. Geberme. Bir kişi öldüremedim be. Headshot. Headshot'ım yapmam mı oğlum ben? Ne sanıyorsunuz? Çok yakından ateş edemiyorum. Şöyle gidelim.
Ne mantığı vardı?
Hunter two one, this is Overlord. We got a visual on a pair of enemy attack helicopters headed for your area. Over.
Helikopter bir dakika. Hangisinde? Batı. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ha, hadi devam edelim. Oha. Bir anda. Bununla daha hızlı koşuyoruz lan. Bu ne böyle? Öyle gibi. Geber. Evet arkadaşlar, bir dakikalık durdurmak zorunda kaldım, özür diliyorum.
Hunter two one, Overlord, estimate twenty enemy foot mobiles approaching you from the southeast. Over. Hunter two one, relay from Goliath one. You got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area. Over.
Ya ne oldu lan? Kolay değil mi? Çok kolay bir şey. İndirin. Söylemesi kolay abicim. Tabi. Söyle, ben de söylerim. İndir. Ne? Ha. Bir de oraya gidip onu mu alacağız? Koş hadi. Atakan bir yardım etsen. Her işi ben yapıyorum ya. Hadi. Yardım. Help me. Evet. Abi bütün işi ben mi yapacağım ya? Gidin Allah aşkına. Ya abi. Ya şimdi araba patlıyor. Patladı. Oha, buraya da millet girmiş. Uf ya, süper. Ya ne yapayım? Ya bu nasıl bölümdür ya? Bunu ikiye bölebilirsem böleceğim oğlum. Hadi bakalım. Koş. Oğlum koş. Koş. Anam ölüyorum. Yeter ama çok acayip sıktı.
Goliath one, you got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area. Over.
Ne yapayım oğlum, gidiyorsun geliyor. İndir. Tabii. Nathan, tamam oğlum tamam. Aa, aa ulaştım, koş. Nasıl gireceğiz? Aa bu da bizden. Aa süper. Aa bayram havası süper. Şimdi avcı olsaydı ne olurdu be? Nereden çıkıyoruz? Değil mi? Nereden çıkıyoruz ya? Ya. Nereden çıkıyoruz oğlum? Ha şuradan. Ya ne kadar yavaş çıkıyor. Neyse. Al şunu da. Nerede? Ha. Senin şimdi. Selamünaleyküm. İyi şöyle düştü. Nasıl uykum var arkadaşlar be. Gözüm kapandı. Şu gözüm kapandı, öyle oynuyorum. Şu an ne yapıyorum? Ah, ah. Mantıklı bir şey yapıyormuşum aslında. Konvoy geldi mi? Hop be, bitiyor. O sizin ben. Lak lak lak. Ya tamam, ne yapayım? Üf ya. Sus. Lan bunlar gerçek olsaydı nasıl söverdim be. Ki işte yapay zeka.
Hunter two one, this is Overlord. Give me a sit rep, over. Be advised, precious cargo is secure. Repeat, precious cargo is secure. We're up to
V I P güvenli, tamam.
Copies all. Good job.
Hadi gidelim. Hadi. Hadi.
We still got two thousand civvies in Arcadia. If you got a family there, it's your lucky day. We're gonna go save their lives.
Oo, iyiymiş. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, böylelikle de bu bölüm bitti. Bayağı uzun süren bir bölüm olduğunu sanıyorum ki belki de değildir. Belki on beş dakika tutmuştur. O zaman bayağı şaşırırım, dakika kavramım yok demektir. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.